Merhaba arkadaşlar. Yeni bir hikayeyle karşınızdayım. Kanalımızı beğenmeyi, abone olmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Leylek ile kurt. Karnı acıkan leylekler yiyecek bir şey aramaya başlamış. Aç olan sadece leylek değilmiş. Aynı anlarda kurt da karnını doyurmak için yiyecek arıyormuş. Kurt dolaşa dolaşa bir çiftliğe gelmiş. Korktuğu için insanlara görünmeden ortalıkta sinsice dolanıyormuş. Leylek de hemen hemen aynı bölgelerde turlayıp duruyormuş. Kurt çiftlikte bulduğu piknik sepetini hemen kuytu bir yere götürüp içindekileri yemeye başlamış. Kurt bulmuş bile arkadaşlar. Ama bir anda çok kötü bir şey olmuş. Yediği tavuğun kemiği kurdun boğazına kaçmış. Pençeleriyle kemiği çıkartmaya çalışmış ama bir türlü başaramamış. O sırada oradan geçmekte olan leylek kurdun durumunu görüp yere inmeye karar vermiş. Leyleği gören kurt buna çok sevinmiş ve ona eğer beni kurtarırsan dile benden ne dilersen demiş. Gördünüz mü arkadaşlar, yere yatmış kurt. Leylek hemen ona yardım etmek hem de karşılığında bir şeyler almak umuduyla hiç vakit kaybetmeden uzun gagasıyla kemiğini çıkarmış. Ve hemen ardından da kurda kendisine vereceği ödülü sormuş. Kurt o anda bağırmaya başlamış. Bunun üzerine korkan leylek hemen oradan havalanmış. Sen ne ödülünden bahsediyorsun? Kafanı kurdun ağzına sokuyor ve geriye çıkarabiliyorsun. Bundan büyük ödül mü olur demiş kurt. Seni yemeden bas git buradan haydi diye de eklemiş. Leylek ise bir daha kimseye bu kadar kolayca inanmamaya karar vermiş. Sinsiliğini görüyor musunuz arkadaşlar kurdun? Adı üstünde kurt değil mi? Neler öğrendik arkadaşlar? Öyküye göre cevaplayınız. Karnı acıkan kurt ne yapıyormuş? Kurt neden insanlara görünmemeye çalışıyormuş? 3. Leylek kurdun boğazındaki kemiği nasıl çıkarmış? 4. Kurt piknik sepetindekileri nerede yiyormuş? 5. Kurt leyleğe ne zaman bağırmaya başlamış? 6. Kim bir daha kimseye kolay inanmamaya karar vermiş? Evet arkadaşlar, soruları cevaplayacağınıza çok eminim. Kanalımızı beğenmeyi, abone olmayı, arkadaşınıza paylaşmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Hoşça kalın.